Ağlamak. Ağlamak ve gülmek bizi diğer hayvanlardan ayıran özelliklerden ikisidir. Yapılan araştırmalar ağlayanların daha sağlıklı olduğunu göstermiştir. Dolaşım ve solunum sistemi üzerinde büyük etkileri olan ağlamak, insan psikolojisini de rahatlatan müsekkin özelliğe sahiptir. Hatta mutluluk gözyaşları dediğimiz bir ağlayış vardır ki, mutluluktan dökülen yaşlardır. Hislenmeyen ve ağlama nedir bilmeyen insanların insani özelliklerinin zayıflığından bahsedebiliriz. Hisleri dumura uğramıştır bunların. Sadece bir cinse de bağlı değildir ağlamak. Ağlamayı eleştirenler, ağlama özelliğini kaybedenlerdir. Necip Fazıl Reis Bey adlı eserinde ağlayabilseydiniz anlayabilirdiniz dedirtir kahramanla. Ağlamak da gülmek de duygularımızın dışa vurumudur. Bazıları bunu çok güzel bir şekilde yaparken bazıları da maalesef gözyaşlarını içine akıtırlar. Gözyaşları dışarı akıtmanın sağlık açısından faydaları sayılamayacak kadar çoktur. Kalp rahatsızlıklarının çoğu bu içe akıtılan gözyaşlarının neticesinde oluşur. Bunun yanında ülser, kolit gibi maddi hastalıklar ve ruhi hastalıklar da hep böyle içe akıtılan gözyaşlarındandır. Bebeklerin doğar doğmaz ağlamaları duygu ağlaması olmamasına rağmen biyolojik bir ağlama olmasını gösterir. Hatta ağlayamayan bebeklere vurularak ağlatılmaya çalışılır. Bu güzel anlatımla bize nakledilen bir hikaye vardır. Çocuk doğduğunda etrafındakiler sevinir. Bebek ise ağlar. Ölüm anında ölen kişi için gözyaşı dökülür ama bu defa yakınlarının hıçkırıkları karışır nameye. O artık ağlamaz. Doğduğunda ağlamıştır çünkü. Diğer hayatında ya tamamen ağlayacak veya tamamen güleceği bir ülkeye gider. Bu gurbet diyarına gelen insanın az gülüp çok ağlaması gerekir. Çünkü asıl vatanı olan cennetten bu dünyaya bu dünya denen ağlama diyarına gelmiştir. Gurbete çıkanlar hep ağlar. Ne zaman yurtlarına dönerler, o zaman ızdırapları son bulur. Özdemir Asaf ağlamanın bazı acılara yetmediğini bir şiirindeki şu mısralarla anlatır bize. Ağlamak bazı acılara yetmez. Ağlayanlar sevinmeli. Sevin ağlayabiliyorsan. Unutmanın kardeşidir ağlamak. Düşüncenin kucağında hep çocuktur ağlamak. O çocuk gibi kucağımızda ağladıkça kalbimiz, düşüncelerimiz daha ölmemiş demektir. Hep yenidir düşüncelerimiz. Korkmayın ağlamaktan. Ne kadar çok ağlarsanız o kadar, o kadar insansınız.